Tabutun üzerine yeşil bir örtü sererler. Hiç merak ettiniz mi? Bu örtünün üzerinde Arapça bir yazı yazıyor. Ne yazıyor bunun üzerinde? Ya da biz bu örtüyü niye tabutun üzerine örtüyoruz? Tabutun o tahtalarını gizlemek için mi? Niye kefene sarmıyoruz bunu? Hiç merak etmediniz mi ya? Bir düşünün, bir taşının, bir merak edin. Bunun üzerinde ne yazıyor arkadaş? Bunu niye tabuta doladık da adamın kefenine dolamadık, cesedine dolamadık diye bir düşünelim. Ne yazıyormuş? Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun. Sonra da Cenab-ı Hakk'a döndürüleceğiz. Bir bu. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. İnsanın eceli geldiği zaman ne bir an ileri gider ne de bir an geri kalır. Şimdi düşünelim. Peki tabutun üzerine yazdık. Ölüye faydası var mı bunun? Ölü bundan ne anlayacak? İşte ondan dolayı tabutun dışına örtüyoruz bunu. Ölüye lazım değil Müslüman, diriye lazım. Hayatta olana lazım, yaşayana lazım. İnsan geldiği zaman, o tabuta baktığı zaman burada bu ayeti kerimeler yazıyor, bu hakikat yazıyor diye oradan o dersi, o ibreti almamız lazım. Ama anladım, gördüm ki biz onu Arapça olarak yazmayalım oraya. Türkçe olarak yazalım, büyük büyük yazalım. Herkes ölümü tadacak. Yaz bir tarafa, diğer tarafa da ecel geldiği zaman ne bir an ileri ne bir an geri kalır. Ey insan, bir gün sen de öleceksin, Allah'a döneceksin. Bu demektir. Bu gece bunun hesabını yapacağız. Ya Rabbi, kendimi tabuta girmiş gibi hissediyorum, ölmüş gibi hissediyorum. Arkada hangi dosyaları bıraktım, neleri bıraktım? Azrail gelse, ölüm meleği gelse dese ki Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, Hasan Efendi, ruhunu kabz edeceğim ama seni sevdim. Sana beş dakika, hadi yirmi dört saat zaman verse, yirmi dört saat vaktin var, yirmi dört saat sonra geleceğim, emaneti alacağım dese ne yaparız? Hiç düşündük mü? Hangi dosyaları kapatırız? Kiminle helalleşiriz? Nereden alacağımız, nerede vereceğimiz var? Neler yaptık, neler yapmadık? Oturup namaz mı kılacaksın? Emin ol kimse namaz kılmaz. Herkes neyin peşine koşar? Kul hakkının peşine koşar. Nerede bir haram yedim? Nerede alacağım vardı? Kime borcum vardı? Bunlar en azından belirleyeyim, yazayım, varislere teslim edeyim diye her birerimizin derdi bu olur. İşte bu gece bunu düşüneceğiz. Ölüm meleği gelmiş olsa, ruhumuzu alsa yirmi dört saat garantimiz var mı ya? Neyi bekliyoruz? beş dakika garantisi olan var mı? O da yok. Neyi bekliyoruz? Ama hiç ölmeyecek gibi dünyayı seviyor ve dünya için yaşıyoruz. Anormal mi? Değil. Dünyayı seveceksin, ölmeyecek gibi yaşayacaksın. Tamam, doğru.
Ama hiç olmazsa belirli zamanlarda, belirli vakitlerde, mübarek günlerde, gecelerde kendini bir hesaba çek, sorgula. Alacağının, vereceğinin bir dosyası olsun. Yani notere bırakırlar, böyle vasiyet yazarlar ya, yaz kardeşim, evinde bir kağıdın olsun. Şuna şu kadar borcum var, şuna haksızlık yaptım ama gidip özür dileyemedim. Adamın hakkını yedim ama özür dileyemedim diye sen yaz, çiz. Belki hayırlı bir varis çıkar. Evlatlarından bir tanesi hayırlı çıkar da babamın borçları varmış, babamın helalleşmeden gittiği insanlar varmış deyip onlarla helalleşmeyi tercih eder belki, ümit edilir. Yapmak zor mu bunu? Nefsimize zor geliyor ama gelmesin. Çünkü yarın ahirette ilk hesaba çekileceğimiz şey ne olacak? Kul hakkı olacak. Yok hocam, namaz olacak. Allah'a karşı olan ibadette namaz olacak. Şimdi evvelü mâ yuhâsebu bihil abdü salâtüh buyuruyor Peygamberimiz. Kıyamet gününde ilk namazla ilgili hesaba çekileceksiniz. Ama bu şu demek, Cenab-ı Hakk'a karşı olan sorumluluğumuz içerisinde namaz hususunda ilk hesaba çekileceğiz. Kullara karşı hesaba çekileceğimiz şeyler de var. Bu ilk nedir? Kul hakkı. İşte bu gece bunları gözden geçirmenin gerekli olduğu, geçireceğimiz zaman dilimi.